Klip klip klip.
Aman ya Rabbim. Oğlum yok oldular. Bait bait bait. Hop.
Flashy. Oh! Oh! Why would you play Yuumi when you can play Thresh like this? Yes, meu amigo, yes!
Ah.
Geldim, geldim, geldim. Hey bab, hey bab, hey bab. Solid T P arkadaşlar. Harbiden adamları cızbız ettik ya. Panky orada rakiplerin götünü adeta mangalda kızartıyormuş gibi kızarttı Johnny.
Yetişirim oraya.
Ben de yoldayım. Allah.
Oğlum Yasuo geliyor, Yasuo geliyor. Devam lan. Kimse görmüyor mu oğlum?
Tamam.
Kimse izlemiyor mu ya şu oyunu?
Ben ölmek istemiyorum. Hop patlattım.
O helal oğlum. Oy, helal.
Yasuo'yla combo attık.
Oy, çok güzel oldu lan. Hassiktir. İlk defa ilk ilk defa Böyle bir Yasuo görüyorum ulti atan şuraya.
diye patlattım adam geldi.
Helal lan Hüseyin. Vallahi kafan çalışıyor ya.
Arada çalışıyor ya.
Vallahi.
Öyle mi?
Ama bu, Bu saatlerde enerjim düşüyor biraz. Erken kalktım.
Oy! Oh! Abi Bu ne?
Ama.
Bu ne? Alo.
Hayatımda böyle bir
Alo. O Lee Sin abi what the fuck bu arada.
T F T Team Fight'ı diyen var. Katılıyorum.
What?
Bak bu.
Evet evet bu sattı ya, fark ettim onu.
Hareketlere bak ya. Evet, bizzat nasıl düşünür bak.
<laughs>
<laughs> Kaybettik. iki bir yirmi bir cana oynadım ya. iki bir yirmi bir cana. Pike'la öyle mi? Çat çekiyorsun, vuruyorsun. Ah, lan! Lan! Lan oğlum! Hayır! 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 Hayır!
Hem damage vuruyor hem de tank yani. Bir hayvanlık yapacağım ya. Umarım hook yemem.
iki K baron.
Neye öldüm şimdi ben? Acımdan mı öldüm ben? Neye öldüm ben?
But then again, Riot probably didn't expect people to do this. <laughs> Oh man, he has... Oh, it tied.
Ölür müyüm lan bunları? Seni bir korkutalım. Anam ölüyorum lan. Ananı sikerim. <laughs> Ölmeyeyim, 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 ananı sikeyim ya.
Ne?
Abi ölmem sandım.
Hayır. Fiddle'ına tüküreyim senin ya. Ah, kritine tüküreyim ya. Holyphoenix misin ya? Hey. Oy ya, öf, Q S S'ine tükürdüm ya.
Hey. Abi şaka. Sen şakasın. Sen şakasın. Sen. Oo.
Sen kahin misin?
Okay, so how does that... <laughs> No, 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 no. How did that Q hit me? The second Q. How did the second Q hit me? The second Q wasn't on me. The second Q was not on me. Can I get a clip?
Soraka. It's so easy. She doesn't know. She doesn't know. She doesn't know that she's gonna die here. Just dodge. You think you can win? You're so delusional, dude.
Y'all are so fucking pissed. You guys are so mad. It's really insane. So incredibly mad.
Müthişti bu arada ya. Pentamı ver. Nerede benim pentam? Tüh. Ben bundan bahsediyorum sabahtan beri. Ben sabahtan beri bu yüzden safe oynuyorum.
Riot, Riot yanlış olmasın bak. Şu aradaki farkı iyi anlamanız lazım. Riot Türkiye geriliyor sadece. Riot her yerde başarılı. Brezilya'da, Brezilya'dan tut Amerika, Avrupa, Rusya'sından tut Asya'sına kadar her yerde başarılı, bir tek Türkiye Riot'u sıkıntı. Elbet vardır o tarz.
<laughs> Lan yediler hepsini alırım. Oğlum iki tane carry var, ikisini alırım. Babaya güvensen oğlum gibi tek tek. Direkt adam burst'tan korkmaz. Yine de fight yapak oğlum. Skolar eşit bot top. Amık bakarken pusmuş tek geldi. L P pusu dört yüz G lazım. Güvende katılım dört çarpan B T alsam ölümsüzüm. X'te base bir iş tutsun. Ambit her türlü G G V P. Evet. Evet. Ne sabah az küfür etmişim. Az küfür etmişim chat. Allah ana bacı kaymışım chat. Allah kitap. Uf her şeye kaymışım. Bakar mısın ikinci oyun?
Böyle amına koyayım.
Bu arada bunun açılması gerekmiyor mu? Burada hiç flame küfür yok. Bunu bir tıklasam belki açarlar. Bayağı eski bir hesap bu arada.
Ticket atınca anama sövmediklere kalıyor kanka. Bakar mısın şuna?
Doğru yani. Sen de o kadar taşlarsan Riot'u, ben de olsam ben de açmam.
Yok ya, böyle bir şey yok abi. Bak küfür yok küfür. Bir küfür, bir hakaret. Hiçbir şey yok amına koyayım. Böyle bir şey var mı chat? Ha? Nasıl ama? Güzel ban değil mi? Her ban yiyen hesap. Görüyorsunuz abi, ne küfür var ne bir şey var. Bir bok yok amına koyayım. Bir bok yok. Sırf adamlar bana gıcık diye permaban atıyorlar ya Riot Games'tekiler.
Durumda
Süper değil mi? Bir tane küfür yok. Ne birisine hakaret etmişim ne bir şey yapmışım. Direkt perma. Süper değil mi chat? Millet ana bacı Allah kitap küfreder ban yemez. Ben onun için iletişimden perma ban yiyorum abi. Süper değil mi T R şey Riot? Bu yüzden T R Riot'u sevmiyorum abi. Daha kötü atıyorum küfür edecekler lan ticket'ta. Bandı kaldırmıyoruz falan yazıyor oğlum adam. Hayırdır yarran falan yazası geliyor heriflerin. Anamıza küfür yiyeceğiz oğlum biraz daha ticket atsak adamlara. Çok ağır şey yaz yazıyorlar. Yayın dinliyorlar.
gelmiyor mu?
Yayın dinliyorlar. İşte arkadaşlar yani takım içi kendi takım arkadaşlarımla kurduğum iletişim yüzünden permaban yiyorum. Riot Games'i görüyor musunuz? Yani takım arkadaşlarımla konuşuyorum. Oyun içerisinde iletişim halindeyim. Taktik veriyorum. Kimseye küfür etmiyorum ve permaban yiyorum abi.
Sen kaç tane ban yedin?
Bir tane
Allah Allah.
bir tane bu hesap, ana hesabım yedi. Sezon ikinin başında açtım hesap. Bu Changer simge çerçeve vardı hesaptan. O zamandan beri Changer kasasım gelmiyor ha?
Kaç skin vardı orada? Kaç skin vardı orada?
üç yüz seksen beş tane falan vardı.
Ya bu şey muhabbetinden sonra benim de gün sınırı yoktu eskiden. O geldi ya.
Kanka hesapta hesapta tam e, iki yüz tane kostüm var hediye birine atılan. Turnuvadan birimize hep hediye atıyorduk. Görün arkadaşlar adaletsizliği, Riot Games'e adaletsizliği. Ya da atınca banlaşmayacağız birader yazıyorlar. Atınca düşünün yani.